Hepinize merhaba arkadaşlar. Ateş'le beraber Korkunç Sushi diye bir oyun var, söyleyemedim. Onu oynayacağız. Ama bir de Yasin de var.
Bir de bir şey söyleyeceğim.
Ama Yasin gelirse. Ama gelmiyor galiba. O yüzden Ateş'e çekeceğiz.
Gelebilir.
Hadi gel Ateş.
Arkadaşlar ben bu oyun AFK'sı biliyordum ama şu an
<laughs> Yazık. Yazık.
Ay Yasin geldi, Yasin geldi, Yasin geldi.
Aa, evet. Yasin de var.
Yasin geldi.
Geldi. Evet. Yasin de var. Oyun.
Çok kişilik 5 kişi.
Hı.
Bu oyunu bitirdim.
Yazık sana, yazık sana, yazık, yazık.
Tamam mı? Ve ciddi misin? Pembe, uy, iğrenç.
Hı.
Kısa baksana pembe. Uy, iğrenç görünüyor.
Evet. Bu arada bir şey söyleyeceğim. Biz hariç bu oyundaki herkes canavar. Şef bile. Ama bize doğruyu söyleyen canavar olmayan biri var. Ama normalde bu şef canavar. Ve şu yemek odasında da canavarlar var. Ateş canavarı.
Küçük küçük canavarlar var.
O diğer stage'lerden oluyor.
Çok son stage'de kalıyor.
İşte onu diyorum zaten. Bir de görmüş olduğunuz gibi burada canavar çıkacak şimdi.
Canavar bu.
İleride.
Ben bu oynarsanız size tavsiye. Bu canavar.
Canavar falan.
Ondan odaya girmeden arkadaşlar. Çünkü odaya girersen sizi bırakıyor ama ama çok yavaş olduğu için rahatça
Evet. Şu an ne yapıyoruz biz? Önde benim. Kaç kaç. Canavar burada görmüyoruz. Kaç kaç kaç. Birinciyim ben. Birinci yapan ben olacağım abi.
Birinci ben yapacağım. İlk ben koydum.
Ben de koydum. Hadi.
Birinci benim.
Ya.
Evet arkadaşlar, birinci benim.
İkinci benim. Ya. Ya Yusuf burada. Daha yakın.
5-2.
Yusuf diyorum ben bundan. Normalde bunun adı Nori. Nori gibi bir şeydi. Geliyorlar. Hadi. Bunun adı da Norman. Evet bir şey. İleride şurada Oscar diye biri olacak. Niye gidemiyorum ben? Evet, tamam. Şunu da alacağım. Lazım olacak. Yeni mi öğreniyorsun? Açtın. Yasin de diyor videoyu yeni mi açtın? <laughs> Yeni mi fark ediyorsun? Yani madem oynuyoruz açmışımdır. Bu kadar da olma.
İkinciyi koy.
Şunu al. Götüreceğimiz şey bu. Pirinci ekstradan yaptım. Lazım olacak.
Ben ilk
Şimdi bize pirinç ve Yusuf lazım olacak. Yusuf diyorum ben, Nori yaz. Ya hep buradan geliyor ya. Hadi git.
Hayır var ya.
En azından arkası dönükken şey olmuyor.
Buradayken çok yavaş oluyor ama diğer taraflardayken
Yok. Dur pirinç de alayım, lazım olacak. Stok yapayım. Pirinç. Pirince. Pirince. Şunu da yaptım mı? Şunu koy. <laughs> Tuvalet. Skibidi tuvalet. Skibidi skibidi tuvalet. Skibidi tuvalet. Skibidi skibidi tuvalet. Skibidi tuvalet. Skibidi skibidi tuvalet. Ne var benim? Hiçbir şey yok. Pirinç istiyor sadece. Bir de tekrar Nori isteyecek. Ben ona Nori diyeceğim. Yusuf değil artık adı. Ya bir sal ya. Çok uğraştırıyor ya. Ben nereye gitsem oraya gidiyor. Anlamıyorum ben. Ben sağa gitsem sağa gidiyor.
Öldüm ben.
Sağa gitsem sağa gidiyor.
Birinciyi ben koyuyorum.
Ben sonuncu yemeği yaptım.
Tuvalete gideceğim.
<laughs>
Ben bir tuvalete gideceğim.
Tamam hadi. Hadi.
Ben bir tuvalete gideceğim. Siz oynayın. Ben bir tuvalete gideceğim.
De.
Birinci benim. Birinci benim.
Üçüncü benim. Ya ama bu ikinci koymadı ki. Ben ikinciydim. O üçüncü oldum. Öyle.
Bak işte arkadaşlar, bu doğruyu söyleyen bir şey. Yani bu böyle biri böyle böyle tehlikeye karşı koruyacaksınız. Bu da İngilizceler yazıyor. Oyunun şeyi. Bazı İngilizce. Gerçek yani bu İngilizce oyun ama Türkçe çevirirken bazıları çevirmişler, bazıları çevirememişler. Ateş gelemeyecek ve balık yeri açıldı ve balık yerinde de bir canavar var. Ve canavarlar artıyor. <clears throat> İşte canavar artıyor, artıyor ve bu canavarın adı da Oscar. Ama ahtapot. Göreceksin. Evet, bu kolu. Oscar, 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 Oscar. İşte ben ne istiyorum? Pirinç, balık. Pirinç, balık. Hı. Ben balığımı alayım. Şimdi çıpra istiyor, çıpra. Evet. Ya ne ara ya? Nasıl ölüyorsunuz? Neyse.
Abi sofra ya.
Galiba ben birinciyim şu an. İnşallah birinci olurum.
Az kalsın düşüyordum var ya.
Nasıl?
Ay şu.
Hadi kes kes kes. Hadi birinciyim. Birinci.
Tuvaleti izleyen kekodur bu arada. Hiçbir tuvalet izleyen yok bu arada ya.
Oradan geliyor. Ya ben nereye gitsem oraya geliyor. Bu ne ya? Sinir oldum. Nereye gitsem oraya. Arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı vız vız vız, arı arı vız.
İzleyen kekodur var ya var ya. Ne diyor lan?
<laughs> Hemen
Var ya, yan yana televizyon.
şu balığı da alayım. Zaman kaybetmeye gerek yok. Yani tam arkamda şu an. Ama gelmiyor, rahat. Ve benden elektrikli, yani şundan istiyor, elektrik bağı. Alaktır.
Daha yeni yaptım.
Hadi. Oh.
Yemek hazır efendim. Ama 8 tane yapacağız ya.
Tam sonunda yapıyorum. Pirinç de alayım. Lazım olur. Hemen gidiyorum.
Size bir şey söyleyeceğim.
Çıkaralım.
İşte bir çay yemekte lazım demiş ya.
Yok demedim. Demedim. Pirinç yemekte lazım. Pirinç.
Çay yemekte lazım çünkü bu arada
Evet. Evet. Kesilmiyor. Heh. Hadi hadi. İkinci yemek. Ben birinci yaptığım için bana 30 verdi. Birinciler 30. Tamam. Ben pirinci yapmıştım. Bana yosun ve nori işte ve balık lazım. Balık da yeri şurada. Şu taraflarda. E ne açtın ya Yasin? Bir şey açtı. Müzik açtı bak, telif yeriz. Açma. Daha açma. Açma. Açma açma. Açma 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 açma. Ters gidiyorum. Tamam şöyle. Koş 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 koş.
Ben yanlış yemeği yaptım.
Ateş Max Keiko. Keiko tavuğu. Şunu al.
Şey, sushi yap.
Koy. Sushi.
Hadi ben koyayım.
Balık da olsun koyuyorum. Çok hızlıyım ben. I am flash.
Hadi ben daha iyiyim. Birinci yemeği koydum. Çünkü ben
<laughs> Bakayım. Yine birinciyim. Oh. Yine benim işim.
Aranızda hiç tuvalette kitap okuyan var mı?
Ateş sen misin yoksa? Öleceğim, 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 öleceğim. Hayır, hayır, hayır.
Aranızda hiç tuvalette kitap okuyan var mı?
Koş, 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 koş. Okuyorum. Kitap okuyorum yaz. Daha anlaşılık alır. Anlaşılık. Anladın? Tamam koş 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 koş. Sonra balık alacağım çünkü oyunda 3 tane envanterimiz var. 2 tane var. Daha fazlasını alamıyoruz.
Yanlış yemeği koydum. Hadi size şimdi beraber yanlış şey koydum.
Demek.
Hiçbir şey olmuyormuş.
Para mara vermiyorum yani. Hiçbir şey. Yanlış yemek koyunca hiçbir şey olmuyor. Yazık sana, yazık sana.
Oo, bir şey ya işte fake attım. Var ya fake attım.
Ben balığı almaya gideceğim. Koş koş koş. Koş. Çok güzel oynuyor.
Allah. Ama şey çalıyor.
Abi benim telefon çalıyor.
Bir dakika. Baba telefonum çalıyor.
<laughs> Ya bu ne zaman kesecek? Neyse kessin. Kıs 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 kıs. Dın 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 dın. Oyunda havuç da varmış. Yeni fark ettim.
Benim
Çünkü oyunda çok ilerlemedim. Bakayım yine birinci miyim? Yine birinciyim. <laughs> Kaç puan alacağım ben? Ve 3 defa 30 puan aldım.
ne dediğini duydunuz mu?
<laughs> Ateşin ablası seslendi. Yapıyor
Ya ben sıkı oynuyorum ya.
Speedrun'a bak. Oh my god. <laughs> Hemen speedrun yapmış. Kesin önüme çıkacak. Hayır çıkmadı. Ne oldu? <laughs>
Bu arada ya süresi bitti şimdi.
Ne? Hani Yunus alacağım. Nori alacağım. Ya neyse ben birinciyim. Bak ben birinci değilsem benim adım Megaman değil. Ha, göreceğiz.
Ben
Bak kaç puan almışım. 115 puan almışım.
ne sonuncu değil mi lan?
<laughs> 3 tane ben 4 tane yapmışım. 5. yapacaktım da. Neyse birinciyim. Evet. <laughs> İlk götüren olduğum için birinciyim. Hep götürdüm. Aa, şimdi havuç istiyor. Aa, sebze bahçesi. Ben bu modu ilk defa oynuyorum. Sebze. Hayır. Gübre falan. Bu ne? Ben bu kısmını bilmiyorum. Ha şey. Doğru gösterden geldi.
Bir şey diyeceğim. Aslında
Abi çıkamıyoruz. <laughs> Su var.
Ya bu bahçıvan mı? Ya bu bahçıvana mı benziyor harbiden? Bir şey söyleyeceğim. Bu bahçıvan mı?
Ne?
Hayır. Bahçıvan.
Su. Oy bu canavara bak. Bu ne? İkinci tur.
Dur ya. Arkadaşlar
Ya. Ya oradan gidecektim. Neyse ilk defa öldüğümü gösteririm size. Öldüğünüz zaman yine 3 canınız var. 2 can kalıyor. Öldüğünüz zaman böyle ekran çıkıyor ama 2 saate ölme ekranı geliyor. Ama hala henüz ölmedi yazıyor ve kazanıyoruz.
size çok iyi bir haberim var. Canavar çok kolay bir şekilde
Ya he, oha.
Ya öldü o. Canavar öldü ya.
Ateş de. Ne bakıyorsun kardeş? Bir şey mi oldu?
Adam beni ne yaptı?
Ya yavaşlattı.
Adam keşke beni önüme çekti, öldüm, adam öldü.
Ölene kadar şey var. Videoya kapatmıyorum. İsterse bir saat olsun video. Ne kadar. Ama bir canım kaldı, ölebilirim bir şey. Ya, yine öleceğim.
Orada bir canım kaldıysa sen bir şey yapma.
Geliyor geliyor geliyor. Yine öldüm. Videoya kapatıyorum. <laughs>
Ya video tamam mı?
Ateşi izleyeceğim. Havuç falan nasıl oluyormuş. Ondan öğrenirsiniz sonra. Bay bay. Ya da ateşi izleyelim biraz sonra. Oluruz da. Bu ne? Ben bu kısmı biliyorum zaten şimdi. Ateşi izleyici moduna izleyebiliyoruz. Şimdi kendimi nasıl? Ateşi izliyorum. Dur, Yasin ne yapıyor? Yasin de ölmüş. Tamam o zaman. Ateş. Ama bu şey bırakıyor. Yerlerde balçık mıdır nedir ondan bırakıyor. <laughs> Ne yapıyor? Kim bak? Kim? Duymuyor.
Bak beni oyunu bitirebiliriz ya.
Yasin ne yapıyor? Ateş öyle.
Bir canım daha var.
<laughs>
Merak etmeyin yani, bir canım daha var yani.
Bizim ekip herkes ölürse video biter. Zaten Yasin de ölmüş, ben de ölmüşüm. Ateşinde bir canı var, bir tane daha şey olursa gitti. Evet, GG alırız. Yani videoyu kapatıyoruz. Bana göre rahat olun.
Ben normalde hiç çok ölmem ki buna ya.
Ben videoda bunu söylemiş miydim bilmiyorum ama oyuna FPS gelmiş. Böyle değişebiliyoruz. Ben 144 kullanıyorum. 240 da bayağı kalite oluyor ama benim bilgisayar bir tık kasıyor. Ateş ama bir 240 kullanıyor. Ateşinki kasmıyor çünkü ateşinki daha işte.
Ve çok kasıyor. Benim bilgisayarım canavar.
Normalde ben de 240 kullanıyorum ama bir tık donduğu için oyunları. Ya bazen 120, bazen 144 kullanıyorum ama kolay yani şey oyunlarda 144, biraz kastıran oyunlarda da 60 ya da 120. Ama ben şu an rahat oyun olduğu için 144 kullanıyorum. En iyisi, en ideal. Ve bilgisayarınız çok rahatlıyor bu arada.
Hayır.
Bunu 15 yıl önce getirmeleri lazım. <laughs> Ama getirmemiştir.
Öyle değil mi ya? Çünkü biz şey var ya biz kahvaltı edeceğiz.
<laughs>
Vallahi.
Hıyar, hıyar. Gar.
Vallahi.
Balık, hıyar. Balıklı hıyar mı olur? <laughs> Bu nasıl yemek ya?
Bak biraz daha oynayayım sonra çıkacağız, tamam mı?
Hayır, ölene kadar.
Ben bakıyorum ben.
Ya hayır. Bak ateş öldüğü an video kapatıyorum. Bay bay falan demiyorum. Hatta hemen kapatırım diye like atıp falan diyeyim de. Arkadaşlar bu videoyu sevdiyseniz like atıp abone olup yorumlara güzel şeyler yazıp bildirimleri açmayı unutmayın. Bildirimleri neden açıyorsunuz? Çünkü benim videolarımı izlemek için, yani haberdar olmak için açabilirsiniz. Ama isterseniz açmayın. Gerek yok. Bana en önemli şey sizsiniz. Sizi çok seviyorum. Ama bir de izleseniz videolarımı çok izlemiyorsunuz. Ama aslında sizi seviyorum. Hadi işte ölsün de.
Ben ölmeyeceğim daha. Ölürsem video biter.
Evet. <laughs>
Ölürsem çat diye kapat videoyu, tamam mı?
Evet. Çat diye kapanacak video. Hatta ben hazırlanayım mı?
Oldu mu?
5 dakikada, yani 5 dakikada oynarsan ya da bilmiyorum. Ne zaman kapatsak? Hadi şöyle kadar mı yoksa 5 dakika sonra? Video 20 dakika olmuş. Bence görüşürüz diyelim. Ateş bir dur.
Abi dur.
Ne yapacağım?
Ben bir şey yemek yapayım falan bir şey yok. Zaten biz kahvaltı.
Videodan sonra yaparsın.
Eğer bakın. Eğer bakın. Bu videoyu 3 dakika gelirse
Evet. Ama çok zor olacak. Yani sen belki bitiremeyebiliriz yani. Ben ölürüm kesinlikle. <laughs>
tamam, hadi bay bay diyorum.
Evet, görüşürüz. Ama kendinize iyi bakın. Görüşürüz arkadaşlar.